Herkes bir şey söyleyince şey olmaya başladı.
Süleyman Hoca'nın yüzü al
Yani o su yok, bu su yok, şu su yok.
Fırsat varken isteyin.
İyi de bunların hiçbir
Adam telefon açıyor, isteyin.
<laughs> al yanaklı.
yok hayır. Bunun hiç kimse Süleyman Hoca'ya aksettirmeden direkt oraya söylüyor zaten. Yani biz toplantıda yapıyoruz ya bunların hiçbiri söylenmeden.
Şöyle kendimi çekeyim biraz ya. Hepsini çektim anasını satayım ya. Şöyle Matrix gibi olsun.
Nasıl? Şöyle elle bir sopa al da böyle ben anlamam ki.
Al sen çek bari. Lan şuradan bakacağım.
O nereye basıyorum? Ortaya mı?
Hiçbir yere basmıyor. Şu anda kayıtta yani.
Ha? Çekim mi yapıyorsun?
Şurası işte bizim Habibler İlköğretim Okulu.
Neyi? Ha.
Şu arkadaş bizim Süleyman Kartal, yeni müdür yardımcısı.
5.3 megapiksel özelliğe sahip CCD 4 Vega Movie
Güzel bir şey, güzel.
şık bir cihaz. Şimdi düşürsen ne olur şimdi? Sakat olur.
Şu Orhan gel lan bir.
Oğul bak siz çıkın.
10 numara. 10 numara çekeceğiz değil mi?
Pup, patlayabilir. Her an patlayabilir.
Hocam beni çeksenize.
Dur, Orhan çekiyor. Patla lan.
Orhan gel
Hocam
<laughs> Felaket
yanıma.
formayı giyince çek.
tellalı.
Şöyle Orhan'la çekelim.
Gül bakayım oğlum.
Orhan bu okulun en
<laughs>
Hocam okul takımı şeylerini nereye
iyi kalecisi.
He,
açın? Attınız mı?
Ver şu topu, birkaç figür
sen merak etme onu.
Hocam.
göstereyim.
Hocam.
Şey diyor ki okul takımının diyor
Ronaldinho gibi.
Hocamla beni bir çek hocam Allah aşkına.
fotoğraflarına.
Ben bu hocamı çok severim de.
Hocam
Fotoğraf mı?
Şöyle.
okul takımı
Beni herkes sever koç.
Çekim yapıyor zaten.
fotoğraflarını ne zaman açacaksınız? Okul şeyine.
Çekiyor mu hocam?
Tam süper çekiyor.
He, çekim yapıyor tabii. Evet. Dur şu saçlarını çekeyim dur.
Beni mi?
Deniz dur.
Şöyle yandan çek.
Şöyle yandan dur.
Ha, şu yandan daha iyi çıkarım.
Saçları. Devlet memurunun saçlarına bak. Hey yavrum benim.
İyi mi? Çıkıyor muyum? Hala çıkıyor mu?
<laughs> Çekiyor tabii o. Ne zannetsin?
Ha, göster bakayım şöyle yandan.
Deniz.
Çekme ama çekiyor.
Ha, Nihat Orhan'ın şeysi, babası.
Hani hocam çektiğin şeylere bakayım. Evet. Hocam bakayım.
Tamam. Yarın saat
Şey, çektik ya.
Hani çektiğin? Beni çek bir daha
11.30'da annesi ya da siz gelebilir
Bir sürü
çek ya.
misiniz?
o kayıtta.
Bir daha çek ya olsun.
He.
Beni de çek.
Bir buçuktan mı? Tamam.
Neden diyeceksin?